Sesleri alan ince sinir uçları var. Şimdi bu arkadaşlarınız hiç duymuyor değiller. Benim adım Rafet, Rafet öğretmen. Bu sinir uçlarında hepsinde bir harfi simgeliyorlar. Bütün harfler burada kodlu. Sinirlerimizi kulaklarımızla duyuyoruz. Ama bu arkadaşlarınızın bazısında o sinir olanların yerlerinde biraz sıkıntımız var. Engelimiz var. Şöyle diyeyim ben size. Mesela benim adım Rafet. Bu arkadaşlarınızın A'la E sinirlerinde bir engel varsa benim adım Rafet dediğim zaman bu çocuklar sadece bunu R F T olarak duyacaklar. Bu sefer de beyin bunu algılayamıyor. Çok yoruluyor. Çözemiyor, bir karşılığını bulamıyor. O yüzden konuşmada biraz bizden geri kalabiliyorlar. Ama öğrenebiliyorlar. Biz de onlarla Türkçe çalışıyoruz, matematik çalışıyoruz. Matematikte onluk bozmalık çıkarmadayız. Elde toplamayı bitirdik. Okuma yazmaya devam ediyoruz. Muhammed'le U sesine geçeceğiz. Rümeysa ile U sesini bitirdik. I sesine geçeceğiz. Bu arkadaşlarınız da sizin gibi okuma yazma öğrenebiliyorlar. Sadece sizden biraz daha yavaş öğreniyorlar. Mesela şöyle dediğim zaman, benim adım Rafet dediğim zaman nasıl algılıyorlarmış? R, F, T diye duyuyorlar. A ve E'de sıkıntı var çünkü. Tamamen duymuyor değiller. Bu işit, işitme cihazını takıyoruz. Bu işitme cihazı ne yapıyor? A ve E sesini de duymasını sağlıyor çocukların. O zaman ben Rafet dediğim zaman Rafet'i algılayabiliyorlar, duyabiliyorlar. Şöyle bir şey var. İşitme engeli anne karnında olabiliyor. Anne ateşli bir hastalık geçirirse ya da hamileliği, hamileliği süresince sorunlu bir hamilelik geçirirse işitme engelli olabiliyor. Zerda. Zerda tamamen normal bir çocukmuş. Normal bir bebekmiş. Menenjit denen bir hastalığa kapıldıktan sonra, yüksek ateşten sonra doktora geç gittiği için işitme engelli oluyor. O yüzden demek ki sonradan bizler de engelli olabiliyoruz, değil mi? Şimdi sizlerden bir de ricam var. Hepimizin evinde kulak çubukları var, değil mi? Kulaklarımızı temizlemek için kulak kiri dediğimiz. Aslında o bir kir değildir. O kulağın koruma mekanizmasıdır. Toz, böcek, e, mikroplara karşı o bir sıvıdır. Oraya giren böceği, mikrobu ne yapar o sıvı? Öldürür. Kulak çubuklarını kullanmıyorsunuz. Kulak çubuklarını kullandığınız zaman ne yapar çünkü? Burada kirler var diyelim. Burası kulak zarı olsun. Çok fazla sokarsanız kulak zarınıza zarar verebilirsiniz. Sizlerin de işitme engelli olabilme ihtimaliniz olur. Ayrıca şurada kir dediğimiz, hani normalde kir değil bu. Görüntü bakımından bakıyoruz, hoş gözükmüyor. Kahverengi bir sıvı, bir e, Kahverengi bir tane e, orada lekeler oluşuyor. Onlar aslında kir dediğimiz aslında kir değil, kulağın onlar doğal savunma mekanizması. Bunları siz kulak çubuğunla kulak zarına da ittirebilirsiniz. Burada bu sefer ne olur? Orta kulak iltihabı olur. Orta kulak iltihabı sizde e, dengenizi bozulmasına sebebiyet verebilir, kulak ağrısı yapabilir. Daha önlenmezse, müdahale edilmezse o da aynı şekilde işitme kaybına yol açabilir çocuklar. O yüzden ne yapıyormuşuz? Evde anne ve babalarımıza da söylüyoruz. Kulak çubuğunu değil. Alıyoruz bir mendil ya da peçeteyi ıslatıyoruz. Şu şekilde hop dıştan temizliyoruz, çöpe atıyoruz. Kulak çubuklarını kullanmıyoruz, tamam mı? Bunları çevrenizdekilere de söylüyorsunuz. Şimdi arkadaşlarınızla ilgili bana soru sormak istediğiniz bir şey var mı? Aklınıza gelen işitme engeliyle alakalı. Zihinlerinde hiçbir problem yok. Anlıyor biliyorlar, okuyabiliyorlar, öğrenebiliyorlar. Sormak istediğiniz soru var mı? Sadece dediğim gibi işitme engelinden kaynaklı. Bizi biraz daha, konuşmalarımız biraz... Söyle oğlum.
Öğretmenim, sınıfınız bu kadar mı? Bir kişi mi?
Dört kişiyiz. Biz dört kişiyiz. Bugün bir tane öğrencimiz hasta, hastanede o. Evet. Sınıflarımız, işitme engelli sınıfları söyleyeceğim. on bir kişi en fazla olabilir. En fazla on bir kişi olabilirler. Sizin kadar yirmi otuz kişi olmuyor. Söyle kızım.
Sadece e, sesli harfleri mi yoksa sessiz harfleri de e, biliyor muyum?
O, o engel neredeyse mesela atıyorum F sesinde sıkıntı var. Bu sefer ne olacak? Sadece F sesinde diyelim sıkıntı var. Benim adım Rafet dediğim zaman o zaman da bu sefer neyi anlayacak beni? Raet. Benim adım Raet diyelim mesela. Raet olarak anlayacak. F'yi duymayacak. O şekilde. Sessiz harflerde de olabilir. Sessiz